Selen Aksesuar'dan herkese merhabalar. Mağazamızın tanıtım videosu için sizlerle birlikteyiz. Şimdi yavaş yavaş videomuzu şöyle başlattık. Mağazamız nerede? Mağazamız Manisa Akhisar Tahirün Caddesi'nde. Şöyle mağazamızı gösterelim. Mağazamızda neler var? Başlayalım şöyle dronlardan. Müzik ses bombaları. Birazdan daha detaylı çekim yapıp içeriye gireceğiz mağazamıza. Mağazamızda neler var neler yok hepsini göstermiş olacağız. Ve sağ tarafta şöyle klasik radyoları sizlere gösterelim. Envai çeşitler. Evet, merak edenler için birazdan mağazamızın içerisini ziyaret etmiş olacağız. Bayiliklerimiz var arkadaşlar. Rampage bayiliği. Evet, en önemli olan nokta Metabol Pro 180 Türkiye Distribütörlüğü. Nano ekran koruyucu ve kaplama kesim makinesi arkadaşlar. Buradan direkt şimdi içeriye giriş yapalım mağazamıza. Evet, girişi de şöyle alalım.
İhtiyacım var. Yani oradaki o hava paraya ihtiyacım var. O sormalar zor çünkü.
Tabii.
Ben oturup
Tamam. Abi Mehmet tekrar geçmiş olsun. Merhaba. Nasılsın? O oldu mu gelmiş ya be? Abi görüşürüz.
Evet, caddeyi de şöyle çekelim. Evkur ve PTT karşısı Manisa Akhisar'da Selen Aksesuar. İçeriye giriş yapalım. Sağ taraftan elektroniklerden başlayalım yine.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Burada Samsung'un telefon kılıfları çeşit çeşit, Huawei, Xiaomi, Oppo, iPhone tüm modelleri mevcut. Şöyle yaklaştırdığımızda da çeşitlerimizi ve görsellerimizi görebilirsiniz. Geniş açı yapalım şöyle. Şöyle AirPods kulaklık kutularını gösterelim sizlere. Kaplarını ve watch kordonları. Yine makinamız ve kaplama çeşitleri. Envai çeşitleri arkadaşlar. Tripodlar, ışıklı tripodlar, ışıksız olanları,
Kolay gelsin.
tabletler, kulaklıklar. Elektronik ürün aklınıza gelebilecek her şey Selen Aksesuar'da mevcut. Evet, JBL kulaklıklarımız, 4K aksiyon kameralarımız. Bakın arkadaşlar, tıraş makinesi bile var. Rampage oyuncu klavyeleri ve oyuncu mouse'ları. Birazdan onları da göstereceğiz sizlere. Yine AirPods'ların çeşitleri, envai çeşit akıllı saatler. Şöyle vitrinden de gösterelim. Tüm akıllı saatler çeşit çeşit. Yine kulaklık ve mikrofon çeşitleri.
Şarj kabloları, kulaklıklar, her marka model. Evet, Snopy, Link, Rampage kulaklıklar. Ve şarj aletlerini şöyle gösterelim. Şarj kabloları, araç şarj aletleri,
İyi akşamlar.
AUX kabloları, oyuncu mouse'ları, normal mouse'lar, powerbank'ler çeşit çeşit, analog, dijital, 2000 amperden başlayıp 50.000, 60.000 ampere kadar hızlı şarj özelliği olan powerbank'ler. Şöyle mağazamızın ortasından diğer vitrinlerimize geçelim. Yine Rampage'in oyuncu kulaklıkları, araç telefon tutucuları, yine kulaklıklar, tüm tabletlere kılıflar, tablet kılıfları, tablet kırılmaz camları, tüm telefonlara ekran koruyucuları, tüm telefonlara bataryalar, flash bellekler, hafıza kartları. Ne ararsanız Selen Aksesuar'da mevcut. Mağazamızı şöyle hızlı bir şekilde yine gösterelim. Sonrasında videomuzu sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkürler.